Merhaba arkadaşlar, Astoria AVM'deyim. 4-5 dakika içerisinde ben pasaportumu alabildim. Pasaportumun kargoyla geldiğini söylemişlerdi. Mail gelmişti. Geldim, onu aldım. Şükürler olsun. İsteyen herkesin de pasaportuna ulaşmasını temenni ediyorum. Yani öyle telaş edecek bir şey yok. 10 dakika mı 15 dakika kala geldim ve halen orada işlem yapıyorlar. Yani bir problem de yaşamıyorsunuz ve kimliğinizin yanında olması yeterli. Eğer ailenizden gelen biri, tanıdığınız bir kişinin almasını istiyorsanız size verilen evrağı dolduruyorsunuz. Bunu unutmayın. Ben kargo ücreti vermedim. Bulunduğum bölgeye yakındı ve bunun avantajını kullandım. E-vize olduğu için burada sadece bir yıllık bir yazı vardı ama avukata sordum, eğer o normalmiş artık. E-vizede görünüyormuş aldığınız yıllık şey. Bizim 3 yıllık aile birleşim vizesindeki ilk aşamayı atlattık. Hemen 10 gün içerisinde de Allah nasip ederse ülkeye giriş yapacağım. Vatana millete hayırlı olsun. Bekleyenler için de Allah sabır versin. Evraklarınızı her zaman resmi bilgili insanlarla yapmanızı tavsiye ediyorum.